Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl, Başbakan Ahmet Davutoğlu tarafından yazılı olarak yanıtlanması istemiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduğu soru önergesinde Hatay'da yaşanan sel felaketlerini ve alınabilecek önlemleri ele aldı. Milletvekili Akgöl önergesinde Hatay'da yaşanan sel felaketleri artık periyodik bir hal almaya başlamıştır. Bölgemizde yaşanan doğal afet sonrasında yetkililerin konuyu zamanında da gerekli şekilde ele almaması bölge halkının büyük mağduriyet yaşamasına sebep olacaktır. Asi Nehri'nin taşması sonucunda Amik Ovası'nda yaklaşık yüz bin dekar tarım arazisi sular altında kaldığı anlaşılmaktadır ifadelerine yer verdi. Buna ilişkin olarak bir. iki bin on beş yılında toplam kaç dekar ekili ve dikili alan yaşanan su baskınlarından etkilenmiştir? Bu felaketten mağdur olan çiftçi sayısı kaçtır? Kaç ev ve iş yeri su taşkınlarından etkilenmiştir? Tarım arazileri sular altında kalan çiftçilerimizden kaç ürünlerini sigortalatmıştır? Çiftçilerimizin ekonomik mağduriyetini gidermek için yaptığınız çalışmalar nelerdir? iki. iki bin on iki yılından günümüze yıllar itibariyle Hatay'da meydana gelen su taşkınları ve sel felaketleri sebebiyle toplam kaç dekar ekili ve dikili tarım alanı hasar görmüştür? üç. Neredeyse her yıl yaşanan su baskınlarını önlemeye yönelik olarak planlanan projeleriniz var mıdır? Var ise bu projeler nelerdir ve ne zaman gerçekleştirilmesi öngörülmektedir? dört. Şu anda Amik Ovası'nda selden etkilenen sahanın büyük bir bölümünde buğday ekilidir. Sular kısa bir sürede tahliye edilmez ise ekili alanlardaki tohumlar çürüyecektir. Oluşacak verim kaybı nedeniyle çiftçilerimiz ciddi gelir kaybına uğrayacaktır. Sular çekildikten sonra zarar tespit çalışması yapılarak çiftçilerimizin tohum ve enerji giderleri karşılanarak zarar gören alanların pamuk ekimiyle yönlendirilmesi için bir direktifiniz olacak mı? altı. Su taşkınlarından ekili dikili alanları, ev ve iş yerleri etkilenen yurttaşlarımızın tarım kredi kooperatiflerine, Ziraat Bankası'na, TEDAŞ'a olan elektrik, S S K ve Bağkur'a olan borçlarının ötelenmesine ve yapılandırılmasına ilişkin bir çalışma yapılmakta mıdır sorularına yanıt aradı.